Mü'minun suresinin 99 ve 100. ayet-i kerimelerinde şöyle buyurulmuştur. Nihayet onlardan, müşriklerden birine ölüm gelip çattığında Rabbim der, lütfen beni dünyaya geri gönder. Ta ki boşa geçirdiğim dünyada iyi işler yapayım. Hayır, bu onun ağzından çıkan boş bir laftan ibarettir. Onların önündeyse yeniden dirilecekleri güne kadar berzah vardır. Şimdi bu ayet-i kerimeyi beraber tahlil edelim. Bizim üzerinde duracağımız kısım ayetin şu bölümü. Onların önünde yeniden dirilecekleri güne kadar berzah vardır. İşte ayetin bu kısmında geçen berzah tabiri, berzah hayatına işarettir.
Berzah ne anlama gelmektedir? Bu konu hakkında daha fazla bilgi verir misin?
Berzah kelimesi aslında iki şey arasındaki engel veya vasıta anlamına gelir. İki şey ve iki konak arasında bulunan hususa da berzah derler. Mesela iki deniz arasında bulunan kara parçasına berzah denir. Yine tatlı ve tuzlu su arasında bulunup bu ikisinin karışmasına engel olan sınırın adı da berzahtır. Ayette geçen berzahtan murad ise dünya ile ahiret arasında bulunan alemdir. Şu anda berzah alemi mevcuttur ve ölen kimseler berzah aleminde bulunmaktadırlar. Tefsirini yaptığımız ayet-i kerimede geçen berzah hakkında Ebu Sahr Hazretleri şöyle der. Berzah kabirlerdir. Onlar ne bu dünyada ne de ahirettedirler. Onlar diriltilecekleri güne kadar burada kalacaklardır. Onların önünde yeniden dirilecekleri güne kadar berzah vardır. Ayetinde zalim olarak ölen bu kişilere berzah azabıyla bir tehdit vardır. Hazreti Ayşe de bu ayetin tefsirinde şöyle demiştir. Kabir ehlinden günahkar olanlara yazıklar olsun. Kabirlerinde onların yanına simsiyah yılanlar girer. Bir yılan başucunda, bir yılan ayak ucundadır. Ortasından bir araya gelinceye kadar onu kemirirler. İşte Allah Teala'nın tekrar diriltilecekleri güne kadar önlerinde onları geriye dönmekten alıkoyan bir berzah vardır ayetinde buyurduğu berzahtaki azap budur.
Yine Muhammed İbni Ebu Hatim'in Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Kafir, kabrine konulduğu vakit cehennemde oturacağı yeri görür ve Rabbim beni geri çevir ki tövbe edeyim ve salih amel işleyeyim der. Ona yaşatılmış olduğun sürece sana ömür verilmişti, yaşamıştın denilir. Kabri onun üzerine daraltılır. O, yılan veya akrep sokmuş kimse gibidir. Uyur ve korkar. Yeryüzünün haşeratı, yılanları ve akrepleri ona yönelirler. Daha bu konuda söylenmiş çok sözler vardır. Tamamını burada nakletmemiz mümkün değil. Diğer izahları ve berzah aleminin mahiyetini merak ediyorsan, tefsir kitaplarına müracaat edebilirsin. Delilimizi bir daha toplamak istiyorum. Tefsirini yaptığımız ayet-i kerimede onların önlerinde dirilme gününe kadar berzah olduğu açıkça zikredilmiştir. Ayette geçen berzah, bütün müfessirlerin izahıyla berzah alemidir. Ölen ruhlar, kıyamet kopuncaya kadar burada kalırlar. Burada azap ve mükafat görürler.
İyi ama berzah kelimesini başka bir şeyle izah edemez miyiz? Mesela dünyaya geri dönüşü engelleyen bir perdedir diyemez miyiz?
Bizler Kur'an'ı kendi reyimiz ve görüşümüzle nasıl tefsir ederiz? Peygamber Efendimizin kim bilgisi olmadığı halde Kur'an'ı tefsir ederse cehennemdeki yerine hazırlansın hadisi karşısında buna nasıl cesaret ederiz? Bizim yapacağımız şey, Kur'an'ı hadis ve diğer ayetlerin ışığında tefsir eden müfessir ve alimlerin görüşlerinden istifade etmek ve cumhurun görüşüne tabi olmaktır. Zaten asıl problem bu. Ayetleri kendi arzumuza göre izah etmek ve akla gelen manayı ayete vermektir. Hatta bu manada hiç kaynak kullanmadan Kur'an'ı tefsir ettim diyenler bile türemiştir. Onun kaynak kullanmadığını söylemesi, uydurdum demesiyle aynı şeydir.
Demek ayeti kerimede bahsedilen berzah, berzah alemi demekmiş ve kıyamete kadar ruhlar burada bekleyeceklermiş.
Evet, aynen öyle. Bu da sizin, kıyamete kadar ceza ve mükafat yoktur, ruhlar öylece ölüdür sözünüzü çürütmekte ve kabir hayatını ispat etmektedir. Dilersen bu ayetin tahliline burada noktayı koyalım ve bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki bölümde sana kabir hayatı ile ilgili birçok ayet-i kerime göstereceğim.